Bu uygulamamızda SolidWorks programında çift ağızlı trapez vida çizimi yapacağız arkadaşlar. Hemen yeni bir sayfa açarak başlıyorum. Evet. Bir tane çap on altı daire çizdim. Ona yüz milimetre kalınlık verdim. Baş kısmına anahtar ağzı çizeceğim. Altıgen, çokgene tıkladım. Altı köşe başlı olacak. Bunun iç yayını, iç dairesini ölçülendiriyorum. yirmi beş, tabi standartlara göre değiştirebiliriz. Ona on iki kalınlık verdim. Bunun bu kısmına pah kıralım arkadaşlar. üç çarpı kırk beş olsun. Bu kısmına da sağ tık çizim dedim. Bir tane yirmi beşlik daire çiziyorum arkadaşlar. Bunun iç, e, yayı çapı yirmi beş olduğu için şimdi kesme işlemi yapacağım. Bu kesme işlemi dışa doğru kesme olacak. Bir de otuz derece açı vereceğiz arkadaşlar. Ve bu köşe pah kısımları olmuş olacak arkadaşlar. Aynı işlemi bu tarafa da yapabiliriz. Şimdi öncelikle çift ağızlı trapez vida için bir, bir adet trapez vidamızı açalım. Ee, artık on, on tane mi diş olur, beş tane mi diş olur, onu bir açalım. Ondan sonra ona göre diğer, e, dişlerimizi oluşturacağız arkadaşlar. Buraya sağ tık çizim dedim. Karşıdan bakalım. Oraya bir tane çapı on altı olan bir daire çizeceğim arkadaşlar. Çizimden çıkmama gerek yok. Unsurlar orada eğrilerin içinde helix ya da spiral var arkadaşlar. Şimdi adımı on olan ve yedi tane diş olan bir helix oluşturalım. Adımı on, yedi tane diş olacak. Bunu oluşturuyorum arkadaşlar. Oluşturdum. Şimdi bu helix'in başlangıç noktasına bir tane düzlem atamam lazım. Helix'in başlangıç noktasına tıkladım. Unsurlar, oradan referans geometrisi ve düzleme tıkladım. Düzlem oluştu ama düz oluştu. Üçüncü olarak benim helix'e tıklamam lazım ki o helix'in başlangıç noktasına bir tane düzlem oluşturmalı. Onayladım ve bu düzleme sağ tık çizim dedim. Karşıdan bakıyoruz arkadaşlar. Hemen oraya hızlı bir şekilde bir tane merkez çizgisi çizelim.
Başlangıç noktasını görmezse arkadaşlar rastgele bir tane düz bir merkez çizgisi çizin. Bunun başlangıç noktasına tıklayalım. X ve Y koordinat noktalarını veriyor zaten buradan. sıfır, buraya da sıfır yazarsam koordinat noktam oraya taşınmış olur. Ayrıca buraya tıklar, ona sabitle dersem bu artık oynamaz. Bütün resimlerimizi de ona göre yaparız arkadaşlar. Şimdi ben e, bir tane trapez şeklimizi çizelim arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde ölçendirelim. Burayla buranın arası bir olsun. Toplamı iki olsun. Burası üç olsun. Burayla buranın arası bir nokta beş. Burayla buranın arası sıfır nokta bir arkadaşlar. Bu dışarıda olması e, orada çapak oluşumunu engelliyor. SolidWorks'te bazen onu tam kesersin yüzeye ama e, dişleri göstermeyebilir. Sebebi ise bunu birebir kesme işlemi yaptığınız için de. Bunu hafif dışarıda yapmanızda fayda var arkadaşlar. yüzde bir de yapabilirsiniz. Burayı iki, burayı üç yapalım arkadaşlar. Tabii burayı da üç nokta bir yapabiliriz. Evet. Aynı şekilde burayı üç yapalım. Tamam. Şimdi onaylıyoruz arkadaşlar. Onayladık. Ben burada kıvrımlı kesme yapacağım. Yol, yolum var. Şeklim var. Unsurlardan kıvrımlı kese tıkladım. İlk önce şeklim. Bu şekli helix boyunca kesmesini istiyorum. Kesecek. Evet, bir tane dişimiz hazır arkadaşlar. Bunu e, saklayalım arkadaşlar. Bunu sakladık. Bunu da saklayalım arkadaşlar. Çizimden çıkıp bunu da sakladık. Evet, bu yayımızı da saklayalım. Şimdi çift ağızlı trapez vida yapabilmemiz için benim bunun tam ortasına bir tane diş daha oluşturmam lazım arkadaşlar. Onun için adımımız on arkadaşlar. Ben çift ağızlı yapmam için adımı beşe düşürmem lazım. Bunun başlangıç noktasına düzlemine tıkladım. Referans geometrisi oradan düzleme tıkladım. Unsurlar açıkken buradan beş milimetre yukarıya bir tane düzlem atadım arkadaşlar. Ve o düzleme sağ tık çizim diyorum. Oraya yine on altılık bir tane daire çizeceğim. Aynı işlemi tekrar edeceğim arkadaşlar. Çapı on altı.
Bu açıkken arkadaşlar unsurlar, eğriler, helix ya da spirale tıkladım. Bu sefer adımım yine on, devrim yine yedi ve onaylıyorum arkadaşlar. Helix'in tam ortadan geçmesi gerekiyor. Şimdi aynı işlemi bir daha yapalım. Biz bu oluşturduğumuz düzleme sağ tık çizimi gizle dedim. Düzleme gizle dedim. Şimdi ben bunun başlangıç noktasına bir tane daha düzlem oluşturmam lazım. Başlangıç noktasına tıklıyoruz. bir. Unsurlardan referans geometrisi düzleme tıklıyoruz. iki. Üçüncü olarak da bu düzlem bana yetmiyor. Helix'e, oluşturduğumuz helix'e tıklıyorum. üç. Ve o noktaya göre düzlemi tamamladık arkadaşlar. Onayladım. Daha sonra onayladığımız yere sağ tık çizim dedim. Karşıdan bakıyorum arkadaşlar. Şimdi biraz önce çizdiğimiz şekli ister kopyalarız ister bir daha çizeriz. Ben hemen bir daha çizeyim arkadaşlar. Bunun başlangıç noktası x sıfır, y sıfır ve sabitle dedim. Artık oradan kaymaz arkadaşlar ölçülendirirken. Hemen şöyle bir şeklimizi de oluşturalım. Hemen ölçülendirmemizi yapalım arkadaşlar. Burasıyla burasıyla buranın arası sıfır nokta bir arkadaşlar. Burası üç milimetre. Burası üç nokta bir milimetre arkadaşlar. Burası üç. Burayla başlangıç noktasının arası bir milimetre. Burası ve orta noktanın arası bir. Toplamı da iki olacak arkadaşlar. Tabii şurası bir buçuk olacak arkadaşlar. Evet. Bu nokta ve bu noktanın arası bunu da ölçülendirelim. Evet, oluşturduk. Şimdi heliximiz oluştu. Çizimimiz de oluştu. Onaylıyorum arkadaşlar. Evet, aynı işlemi bir daha yapalım. Kıvrımlı kes, unsurlardan kıvrımlı kes diyorum. İlk önce şeklime tıkladım. Sonra da yoluma tıkladım. Bakın. Ön izleme yaptığımızda tam ortasından geçiyor fark ettiyseniz. Zaten çift ağızlı olmasının sebebi adım on iken adımı beşe düşürüyor arkadaşlar. Aslında adım on ama iki tane farklı giriş oluyor. Şimdi onaylarsam görürüz arkadaşlar. Bunu da gizleyelim. Bütün fazlalıkları gizleyelim arkadaşlar.
Dikkat ettiyseniz bir burada giriş oluyor arkadaşlar. Bir de burada giriş oluyor. Yani çift ağızdan kastımız arkadaşlar orası. Tabii şuranın pahını biraz daha artırırsak. Evet. Hem buradan hem buradan çift ağızlı trapez vidamız oluşmuş oldu arkadaşlar. Tabii bunu istersek adımını on beş yaparım. üç tane yaparım. üç ağızlı olur. yirmi yaparım adımını. dört tane yaparım. dört ağızlı olur. Artık ne kadar istiyorsanız. Evet. Uygulamamızı izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.